Merhaba arkadaşlar, ben Çakıcı Karsama oynamam size tam birkaç ay piyasada yoktur.
Piyasada yoktur benim gibi star.
Benim gibi çünkü benim adım Çakıcı.
Çünkü benim adım Çeki Çaka.
Merhaba arkadaşlar, ben Roblox oynuyorum. A P O P A'yı oynuyoruz yani
A P Optima'yı oynuyoruz arkadaşlar. Yani A P Optima'nın son güncellemesini oynuyoruz.
ama çok korkunç. Bunu ben çevirebiliyorum.
Oo.
Bir şey değil mi?
Çevir.
Bu aslında hani biz böyle çekmeceler falan sallanıyordu ya.
Evet.
O şeyi oynuyoruz şu an.
Evet.
Yeni güncellemesiymiş.
Bakalım arkadaşlar, korkacak mıyız, korkmayacak mıyız?
Çok korkunç.
Oo, ciddi misin?
Evet, ben oynadıydım. Çok korkunç. Haydi Rana. Şimdi ters. Eğer ama bunda birkaç kişiyi bulmamız gerek. Aa bak.
Niye dükkan dolu veriler, veriler başarıyla yüklendi. Yeniden.
Yeniden yeniden. Ee, yeniden. Tam diyorlar. Yeniden.
Arkadaş mı yapıyorsun burada kendine?
Hayır arkadaş yapmıyorum.
Anlamadım, ne yapıyorsun?
Şöyle yerlere giriyoruz. Bir yerlere girmezsek kapalı diyor, açık diyor.
Başla.
Hadi başlat diyor.
Oo arkadaşlar. Bu arada Randy, Randy bir B.
Selamlar. <laughs>
Şu anda videodasın.
Aç. Evet, şu anda videodayız. Ben şeyle oynuyorum. Telefon. Öbürkü PlayStation. Hadi herkes toplaştı, açın ya. Ertuğruloğlu. Hadi bakayım. Başla başla başla. Onun sahibinin başlamasını bekleyin. Chat yazayım mı? Hemen. Başla. Hadi be. Yeter. Aha. Benim şunu almak için birkaç saniye sürebilir. Kısa erkek kaldık. Tek kaldık. Oy. Tek kaldım arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Olamaz. Bu kim lan? Allah! Ödüm patladı. Lan karardı. Şarjdım. Ben telefondan oynuyorum. Karardı, ne oldu lan? Galiba. Ha, fotoğraf makinesi.
Oyuncu güçlendirme Blood Jerry. Daha iyi deneyim için kullan. Bizim tam açık. Atlamak için çift dokun. Ya tek. Niye öksürük öttürüyorsun? Bak seni böyle çekerim. Böyle yaparım he. Bak buraya geçmemiz lazım bak. Elimde de fenerimi açayım. Şöyle bak, burada ne yapıyor? Adam böyle biri var, şey bulacağız. Hadi bakayım bul. Beni çağırıyor ya, gel. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ben koşuyorum, ne oluyor? Kulaklarım çınlayabilir, koşuyorum. Kız kaçtı. Kız kaçtı derken kız kaçıran diye. Ay yaşı. Arkadaşlar korkuyorum. Ödüm, patladı şu an. Kulaklarım çınladı. Senden. Ödüm patladı. Kaç. Ödüm patlıyor. Bir saniye. Konuşmuyorum.
Lan diyor. <clears throat> Bak burada yeşil ışık var. Korkacakmış gibi halime geliyor. Kalbim şu an güp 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 atıyor. Aa, bir yerde sıkıştık.
Is anyone there?
Arkadaşım bozsun artık. Böyle kaldım.
Merhaba arkadaşlar, ben Çetin Sezer.
Kız ses geldi yanıma. Kız ses, ben tırstım çıkayım mı?
Ne yaptın?
Tırstım çıkayım mı?
Kameraya bakalım. Kameraya gir.
Kameraya girdim.
Kamera bu değil miydi? O nişan, bu kamera.
Allah! Ödüm patladı.
Kıpırdama, eğil eğil eğil.
Ayağa kalktı.
Eğil.
Gerçekten ödüm patladı. Kız ses de gördü.
Şunu kapatamıyorum ya.
Değil mi? Değil mi?
Hı hı. Hadi git.
Gitmeyeceğim çünkü bu var.
Hayır, o canavar gitsin. Çok mu korktun?
Dizim dizine değik şu an. Arkasından da başka bir canavar atladı.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Dön.
Korkacağım mı?
Döne.
Nasıl bir oyun?
Bunda beş hakkımız varmış. Dört kaldı. Hemen.
Hemen şu chatte neler oluyor?
Ödüm patladı ya. Kız erkek kalmışız. Bütün erkekler dolduydu. Bir erkek çıktı kız oldu. Erkekler çıktı kız oldu. Niye başlamıyor?
Bunlar kim? Nasıl başlıyoruz ki?
Geriye gitsene. Gibiye basam. Heh. Şuradan başla. Hadi başla.
Ay korkacağım.
Ödüm patladı ama. Bak şuna bakarak anlayabilirsin ne amacındayız. Anlayabilirsin.
Nereye?
Bekle, koşabilirsin. Koş. Bekle.
Oha, çok hızlı, çok hızlı.
O, o canavardan kaçacağım.
Bir havalandırmadan kaçacakmışız.
Evet ama havalandırma bulmadı, sen iyisin. Like.
Şimdi şuradan.
Canavar, canavar, canavar.
Burada da özelliklerimiz var. Işığı açayım mı?
Açma, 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 açma. Canavar gör, açma.
Açtım. Hayır açılıyor. Aha bak ok gösteriyor.
Tamam gördüm oku yani.
Ben bir saat görmediydim. Aferin. Bak burada
Bir şey var. Bir şey.
kendin nefes nefes kal.
Şu ne? Şu ne?
Oraya gir bakalım. Ya da sen şu şu şey ha geriye ha ha ben gördüm.
This way.
Kesin bura.
Aa,
Geliyor. Ses var. Ses olunca o geliyor.
arkadaşına mı gitti yoksa?
Ses olunca geliyor.
Çok tırstım şu an.
Ses olunca geliyor. Ses olmayınca gelmiyor.
Allah aşkına havalandırma.
Uf, can.
Ayağa kalksam son gazla koşsam.
Koş. Ama koşmaya basacaksın. O ayağa kalkma değil.
Bu ne?
Kafa sallıyor böyle, kafayı duvara vuruyor. Yani yan bakma.
Sustu şu anda. Islık atıyor.
Arkadaşın ıslıkı öttürdü kendisine gelsin diye.
Aynen. Havalandırma, havalandırma, havalandırma. Neredesin? Bismillah.
Bak kız ses ödüm patlarsa var ya.
Bu ışık, bu ışık, bu ışık ne? Bu ışık ne? Niye burası böyle?
Galiba havalandırmaya yaklaştık. Aa şurada, şurada.
Ay ödüm patladı.
Çok yakınımızda. Kaç. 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 Koşmaya bas. Üzerine atlıyor.
Ne koşuyorsun sen? Allah'ım ben burada çıkışı arıyorum. Sen niye benim arkamdan geliyorsun ya?
Kız ses bir daha dedi, ben tırstım.
<laughs> Niye tırsın?
<laughs> olur, ne olur.
Nereye basıyoruz?
Lan oraya değil. Şuraya.
Ha, üç hakkımız kaldı.
Aa, kız arkadaşımız da yok. Kaybettik. Öftürkü.
Koş Allah aşkına koş.
Hiç öftürük.
Bu sefer hiç eğilmeden canavarı görsem de koşmaya devam edeceğim.
Tamam. Ama bak en sonunda uzun bitiyor. Uzun bittiğinde de koşmaya basman gerek.
Tamam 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 tamam.
Ödüm patlıyor.
Tamam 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 tamam.
Bak arkadaşlar da burada.
Hiç dur. Hiçbir yere bakmadan gideceğim.
Kız ses arkadaşlarımız da var. Fark ediyorsan.
Hey, yok, yok, yok.
Onlar da korkmuş olabilir.
Bu ne bu ne bu ne bu ne bu niye böyle oldu? Burası niye böyle oldu rengi?
Oy onun rengi öyle. Ben kaç kere oradan geçtim öyle.
Bu çok korkutucu.
Sen de korkma diye ben verse söylüyorum. Verse verse save and never. Anım rasatası bir.
Bu benim korkmamı engellemedi yani. Şu anda bundan canavardan uzak mıyım? Onu bilmek istiyorum sadece.
Çok bir şey diyeceğim. Canavarda yakınsan çok az sesle kalp sesi geliyor. Pışıp, pışıp diye. Can, canavara yakınsan pu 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 diye ötüyor kalp.
Allah'ım inşallah. Keşke öyle olsa ama öyle bir şey de yok.
Var var, bende kalp sesi geliyordu.
Ekran karardı. Ekran karardı. Ekran karardı.
Ha, buldu. Arkadaşım buldu.
Ben buldum.
Hayır, arkadaşım buldu. Vallahi ki arkadaşım buldu.
Ben yazdım sen dedi. Bekle bu çıkış değil mi dedi. Ben bulmuşum. Nasıl buldum?
Hayır, sen hiç havalandırma gördün mü? Havalandırma.
Aa canım arkadaşım benim.
Arkadaşım bulmuş bak.
Ah canım arkadaşım.
Hiç havalandırma gördün mü?
Hani ya hiç önümü göremiyorum ki.
Işık var. Arkadaşlar tam açtı ışığı. Arkadaşını öftürük üfle. Aa, ben bu yeri biliyorum. Onda da canavar var. Canavar eğilince görmüyor.
Arkadaş neredesin arkadaş arkadaş?
Orada da canavar var. Eğilince görmüyor.
Burada burada. E biz niye ıslık öttürüyoruz o zaman?
Onun gözleri yok. Kulakları var.
Niye ıslık öttürüyoruz o zaman biz? Islık öttürme, ıslık öttürme, ıslık öttürme, öttürme.
Bir de bir şey diyeceğim. Böyle. Lan yanlış yere gidiyor olabilirsin.
Arkadaşım nerede benim ya?
Arkana git bakalım. Arkana.
Heh öttürüyor. Geliyorum.
Orada koş. Teşekkür ederiz. Ödüm çok pis patlıyor benim. Şu an kalbim tık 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 diye atıyor.
Üftür küfle.
Tamam. <laughs> Üftürük üfleyeyim, evet. Düdük değil. Üftürük.
Bak bu canavar da eğileceksin. Hiç kıpırdatmadan eğileceksin. Bak burada da altı tane şey varmış, onları açacakmışız.
Nerede girebilir?
Şey diyeceğim. Eğileceksin, canavar var, gelince eğileceğim böyle. Hadi buraya geçince o canavar var.
Hadi hadi.
Canavar burada yıldız şeklinde. Bu yıldızdan kurtulamıyoruz.
Allah korkuttun beni. Açtın mı?
Ha, aç bana. Boğuluyor şu an.
Kim?
Sen. Kız ses. Sen derken kız ses dedim. Aç, açacaktın. Nasıl? Aha orada orada. Vallahi da orada.
Suyun içine girdik biz göremiyor o zaman. Suyun altında durmamız gerekiyor.
Vallahi gördüm.
Ay.
Arkadaşlar yanıma biri geldi. O da kimmiş, kız ses.
Bu çıkış değil mi? Neredeyim? Of, vana vana biliyoruz biliyoruz. Şuraya gidiyoruz.
Vana'ya koş. Bir de o o gelince koşarak kaçacaksın. Biliyorum değil mi?
Işık. Işığa ihtiyacım var. Aa!
Geliyor geliyor, ses çıktı.
Arkadaşım yedi. Ses çıkmadı.
Ses çıkınca arkadaşını yiyor. Üç hakkımız vardı, iki hakkımız kaldı. Bu arada.
Arkadaşlar oyunu kazanabileceğiz. Aa canım arkadaşım.
Arkadaşın keltoş.
Aa benim kel arkadaşım.
Kel.
Orada kağıt var.
Baktı kığda.
Yanmak kim geldi bilin. Şimdi yanıma Elina ablan geldi. Elina abla koysana, utanıyorum. Kaç yıldır konuşuyorsun ya. Dırdırın bitmiyor. Şimdi bitiyor. Cincin.
Ya hani ben niye hiç bana göremiyorum?
Vana bulman gerek işte. Vanayı bul. Kaç git diyor. <laughs> Yani altı tane vana. Bir vanayı buldun.
Niye karardı bu kapakları bundan?
Aa eğil. Eğil. Eğilerek. Eğil. Hiçbir şey hareket etme. Eğil. Hiç hareket etme.
Allah aşkına, Allah aşkına git.
Kafanı bile hareket ettirme. Sana yaklaşıyor ama gidiyor.
Hadi git, hadi git, hadi git, hadi git, hadi. Ben niye buraya geldim?
Lan niye kafanı hareket ettiriyorsun? Ettirme.
Kafadan bir şey olmaz.
Olur. Olur.
Oluyor, kafanın hareketini böyle.
Gelme. Bir saat kafanı falan hareket ettirirsen.
Aa!
Öldün diyor. Bir şansımız kaldı. Ne yapacağız?
Son bir şansımızı kazanamazsak videoyu kapatıyoruz. Belki bir dahaki bölümde geçeriz.
Ver o. Ver ben yapayım.
Şişlerimiz.
Ver ben yapayım.
Bir dakika.
Ver lan çocuğa. Kız ses. Kız ses osurdu.
<laughs> Yalan. Arkadaşlar ya Yusuf videoyu batırma. Yalan atma.
Arkadaşlar <laughs> öyle bir şey. Allah. Bir an götüme vuracaktı.
Kalbim atıyor benim. Arkadaş.
Gel diyor.
Canım arkadaşım neredesin?
Bir şey diyeceğim, bana bul. Bana bulmazsan oynama.
Bana görüyorsan söyle bana. Ne yapıyorsun İrem, o ne?
Ya.
Düdük hangisi lan? Düdük hangisi?
Düdük şu. Top buldum.
Aa, toplar da işe yarıyor. Vallahi toplar da işe yarıyor.
Ama çok ses çıkarma değil mi?
Niye öttürük ittiriyorsun? Canavar gelecek.
Öttürme, canavar geliyor.
Salak arkadaşının.
Canavar gelecek.
Zaten gelecek, öldürecek seni.
Bir şey diyeceğim Hira abla.
C- canavar.
Benim kanalımda laf falan <laughs> olmaz öyle salak falan. Olmaz.
Sana ne?
Aa bu ne bana?
Aa bana aç. Aç. Şuna bas. Bas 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 bas. Yemin ederim.
O ses ne, o ne biçim bir ses lan?
Canavar canavar.
Hareket etme.
Al işte. Hareket etmedim, ne oldu? Suyun içine girmemiz gerekiyor bence.
Ben söyleyeyim mi diye oldu. Sen orada şey yapmaya çalışırken canavar zaten gelmiş yanına kadar.
Arkadaşlar sıfır. Arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadar olsun.
Bu bölümü geçmemizi istiyorsanız.
Like abone olup basıp yorum yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.